Şuradan kaldırayım reisi. Dur. Sana şimdi bir ayar çektim bekle.
Abi bu ayarlara bayılıyorum. Gel. Sen full S C mi şimdi? Chat de bilsin. <laughs>
<laughs> Oğlum benim full S C üç bin iki yüz A P'm var Ahmet. S C olsa ne olacak?
Tamam benim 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 de aynı. Gel.
Heh.
C P basacağız mı?
Niye basmıyoruz?
Soruyorum ben, ne bileyim. C P'li mi oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Bak full S C fark ediyor reis.
Yalnız. Yalnız sakin Reis'im şu an sikiyor bildiğin yani hani.
Bak benim spike tutmadı.
Ya Spike tutmadı bilmem ne tutmadı.
A C kaçtı.
Sen kör vurmadın ki amına koyayım. Sen niye kör vurmadın cephede?
Bak şimdi bunu...
Kör vurmuyorum kanka ben. Prensip gereği.
Adam, adam ya adam. Kör vurmuyor mu kanka?
Yok yok vur, vur, vurmayı unuttu amına koydum da o yüzden.
Karşı tarafa <laughs>
<laughs>
<laughs> İkinci turda kör spike yapacaktı da körü vurmadı.
dedim ya, rakibini hiçbir zaman hafife almayacaksın.
Öyle sikerler adamı.
Ha.
Ya sakin reisim sert V S atıyormuş ya.
Abi. Reis pek sakinliğini koruyamadı bu el.
Sanki.
Yani.
Hafif bir tepindim bakayım kanka sen sinirleneceğim mi diye ya.
Şu an çok kı- Osan nasıl bilenmiştir şu an var ya.
Ya kardeşim biz
Biliyorum biliyorum reisim şu an var ya bak full S C basmamak için kendini zor tutuyor.
bir sıkıntın varsa
Evet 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 şu an el, el ayağı titriyor şu
<laughs>
bir sıkıntın varsa bizim derecesin gerçi.
anda.
Gel. Bak sana farklı bir taktik yapıyorum kanka şimdi izle. Bu taktiği de her yerde göremezsin.
Bizde de var.
Allah Allah. Biraz ilginç oldu o. Oğlum senin çar iyi vuruyor la. Nasıl bu amına kodum? üç bin A P var sende amına koyayım.
Ah be oğlum. üç bin A P var la. üç iki yüz.
Neyse neyse. Bende S C yok ya kanka ondan. iki bin iki yüz H P eksik. Dex on beş eksik. <laughs> Aslında As silme oğlum silme lan, şaka yapıyorum.
Dur, sildim sildim dur. H P P'yi sildim.
Kanka H P silersen hep şey yaparsın. Karambole gidersin yani.
Senin çar çok vuruyor ama kankam ya.
Yok lan saçmalama. Benim çar vurmaz o kadar. Hazır mısın?
Bekle dur C P. Bekle kanka.
Ünlem item yazıp görebiliyorsun. Onu yeni, yeni ayarladık beyler.
Hazır.
Hayda. Reis yakışmadı.
Aa, ölürsün diye bir hareket yapayım dedim de yemedi. Yine ölmedin lan sen. Öl.
H P potu sıkıştırırım reisim oraya.
Lan reis. Bu sıkıştırma işlerini de iyi beceriyorsun ha.
Affetmeyiz ya.
Satıyor musun itemleri kanka? Abi ee,
Satamıyor.
satamıyorum. Alıcısı <laughs> denk gelirse satarım ama yani.
<laughs>
Acımam.
Server, server kapandığı için.
Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar. Böyle yeni geliyorsunuz ama boş geliyorsun. Bir abonelik bir şey atın amına koyayım. Bir upgrade yapacak mısın? <laughs> Değil mi? Doğru. Aslında yapılabilir.
Muhteşem.
Yapılabilir. Bir dört G B kalmış. yirmi G B'den. Bastım ben A C'ye gel.
Tamam.
Bu sefer daha farklı bir taktik yapacağım sana kanka. Bak şimdi sen C P'yi bastın ya önce. Şu hareket. Oo, helal. Tebrik. Sakin ol, sen de boş değilsin ha.
Hı?
Eski bak şimdi senin spike'ına şu yetmiş ikiyi vurdum ya sen maf oldun maf.
Bir mahvoldu mahv.
A C'yi de bastım. Sen hayatta kalma ihtimali şu anda yüzde
Var.
yok kanka yok. Sen öyle bir ihtimal yok.
Bir tane daha H P potu. Sen
Sen rahat ol. Öldün kanka rahat ol.
bir tane daha. Ah be oğlum.
Yok sen sabaha kadar bassan ah, yani.
Oğlum ne yapayım? Vurduğu kadar işte.
Bir adet dört X P paşa dört olmaz. R T D Mirage amına koyayım. Dagger mı var yoksa normal mi? Oğlum R T D Mirage kaç kaç lira? on liradan ver alayım. <laughs> Sonra kapatdan bırakayım. Sen kanka o şeyi silmeyecektin ya. H P'yi.
Bir şey olmaz reisim gel ya.
Gel.
Hı, Çor bir tık fazla vuruyor gibi sanki ya.
Kim? Benim çarım mı?
Hı.
Yok bu oğlum. Ne, <laughs> ne alakası var?
Saçma saçma saçma.
<laughs>
Saçma saçma iş yapma ya. Bak şöyle hareketler yapınca spike'ım sekiyor benim. Niye öyle oluyor amına koyayım?
Yapma o zaman reisim.
Kuryan da kırmıştı kanka.
Aynen reisim gördüm de vuramadım ya.
İki tane HEPA Exceptional. Aa, HEPA var mı? Ver. Ne kadar? Kaç G B? Onlar alınır ha.
Seri gel Ahmet bir tur daha çabuk. S C'nin bir, sa- bir dakikası var.
Kanka ben abi yerimdeyim. Gel.
Geldim geldim. Go go gel başla.
üç, üç G B mi kanka? üç G B'den alalım. Başla. Yüzde drain açılmamış.
Oğlum şu kuryanın şeyi gözüme gözüme geliyor amına. I love. Chatlock. Ne kadar diyorsun HEPA'ya? Oğlum bu HEPA düşünsene Bilal. Artı yediye basıyorsun ikisini. Rap'den yürüyorsun. Rap on yedi. <laughs> Ananı sikeyim, hayale bak.
Aa, hakikaten.
Ya s- maş- maşallah kardeşim.
He, hakikaten ya. İyi, iyi yürüyorsun reis sen. Anne bu işlere de devam ediyor yürüme.
S C bitti mi?
Bir saniye gel seyir gel.
Oğlum altmış iki yok ki amına. Neyse altmış ikisiz gel.
Ya ne fark eder oğlum ya gel.
Önemli oğlum altmış iki. altmış iki ol- olmazsa ölüyorum ben. Psikolojik ben.
Daha C P gelmedi ama sıkıntı yok.
Benim de yok.
Güzel.
Ama ağzına sıçtım şimdi. Kanka bak sana bir taktik vereyim ben. S C'siz V S'lerde drain'e durma, tamam mı? Zaten H P altı K. Full H P olsa senin alt bak durma dedi ki drain attı amına koyayım.
Oğlum direğin gene de atılır canım bu arada.
Yok ama ben kanka şu andaki
Kanka H P'm benden yüksek değil mi orada? Atmanın mantığı o değil mi?
Yüksek.
kanka bak şimdi hayır. Mantığı o evet. Şimdi bu e, drain alışkanlığı, bu çift pot çiftleme olayları muhabbeti falan vardı ya.
Hı hı.
Full S C'li olaylarda şu an bile etkili. Yani ya da karşında warrior varsa vesaire vesaire de. Şu an benim H P altı iki yüz, tamam mı? Sen zaten benim C P bastığında benim tahmini H P'm beş buçuk falan olsa. beş buçuk da yoktu gerçi.
Benim, kanka benim, benim H P'm senden her zaman orada attığımda düşük oluyor kanka.
dört buçuk falan da ama.
O yüzden atıyorum zaten. Yani dediğim mantıklı.
Ya tamam da oradan gelecek üç yüz, üç yüz H P yerine iki skill fazla vuracaksın o drain atana kadar.
Hı hı.
Karşı tarafın...
Gel
Nasıl üç yüz H P oğlum ya?
Lan yarram! Bir kere yüzde on beş şeyden gidiyor. Ee, karşı tarafı damage'den. Bak drain at bana.
Gel hadi gel.
Neyse. Matematik yapmayayım şimdi. Gel.
Gel hadi gel. Defim bitti gel.
Defsiz vurdu amına koyayım. H P açtı.
Tamam da oğlum onun zaten mantığı şey C P bastığında işte çiftleme ihtimali amına koyayım zaten.
Tamam da kardeşim. Bak şimdi o olayı ben sana attım C P'yi. Birazdan dur B S'den sonra bakacağız ona.
Yani alt, altı yüz desen düz hesap bin iki yüz H P alman bir, bir Ibex'ten daha fazla H P veriyor sana amına koyayım.
Bekle ben sana göstereceğim şimdi kaç oluyor.
Heh.
Yarram kafası sana. Gel şimdi.
Ya amına koyduğum.